Neyin farkına varıyorsun?
Kahvaltı. Şöyle güzel bir kahvaltı. Ballı, kaymaklı. Zeytin ezmesi de olacak ama. Bir de dil peyniri. Borcun var. Unutma.
Evimize gideceğiz. Kahvaltımızı yapacağız. Dilan? Dilan! Hayır, hayır, hayır. Hayır sakın. Sakın yumma gözünü. Sakın. Gitme. Gitme şu an olmaz. Şimdi olmaz. Olmaz, şimdi olmaz. İzin vermem. İzin vermem.